Arkadaşlar uzun bir sürenin ardından hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni motorun ilk videosunu çekeceğiz. Biliyorum bayağıdır yoktum. Belki beni özleyenleriniz olmuş olabilir. Ama geldik. Şu an Mudanya taraflarındayım. Sizlere o beklediğiniz ya da beklemediğiniz, birçoğunuzun da bilmediği, bu çocuk ne anlatıyor dediği videoyu çekiyorum. Yeni motor aldım videosu arkadaşlar. Uzun süredir motor değiştiriyorum. Aradığım motoru bulamadım sanıyordum. Ama aradığım motoru buldum. Aldım. Bir süre artık motor değiştirmem bu vakitten sonra. Şimdi motoru birazdan göstereceğim. Zaten birçoğunuz öğrendi benim ne aldığımı. <laughs> Görenler olmuş, birbirlerine söyleyenler olmuş. Ben birkaç kişiye söyledim. Ne kadar da söylemek istemesem. Mecbur öğrendiler. Ama dediğim gibi aldık bir şeyler. Şimdi bana diyeceksiniz kankam neden bu motoru aldın? Niye böyle çirkin bir motor aldın? Vesaire. Yani aldığım motor birazcık çirkin, bunu kabul ediyorum. Ama yani ben çirkin seviyorum zaten, sıkıntı yok. <laughs> Çirkin olsun, içi güzel olsun, kalbi temiz olsun. Özellikleri güzel olsun. Şimdi R6 aldığımı düşünenler oldu. Ama ben R6 almadım arkadaşlar. Yani 10 kere falan da paylaştım R6 almadım diye. Aldığım motor R6 değil. Ama gerçekten çok güzel bir şey. Yani çok uzun süreden beridir motor kullanıyorum. Yani 10 yıldır zaten aktif kendi motorumu kullanıyorum. Yani ben hayatımda böyle bir motora binmedim. Hani dedim bu kadar mı olabilir? Hani bu motor gerçekten söyledikleri kadar olabilir mi dedim. Gerçekten fazlası varmış yani. Hani söylediklerinin çok daha fazlası varmış. İnanmamıştım. Hatta dedim gidip yani böyle bir motor niye alayım? Satsan satılmaz, alsan alınmaz. Piyasası yok. Ama aldım işte yani. Yani normalde MT-9 alma planım vardı. MT-9 alacaktım. Bayağı da emindim yani bu konuda. Çünkü MT-9 istiyordum. Beni MT-9'dan vazgeçiren şey motoru sürmem oldu arkadaşlar. Motorun daha alt bir motorunu sürdüm. Biraz daha düşük CC versiyonunu sürdüm. Hani o bile çok iyi hissettirdi gerçekten. Benim bir günde fikrim değişti ve ertesi gün bir tane yeni ilan girildi <laughs> ilanlara. Ulan dedim keşke dedim motorumu satsam da dedim. Gidip bu motoru alsam dedim. Şans eseri de sabah uyandığımda birisi aradı. Hemen motorun satışını verdim ve ertesi gün Fethiye'ye gittim arkadaşlar. Motoru Fethiye'den aldım. Tam 710 kilometre yol geldim motorla ve sürerek geldim. Niye uzun süredir video gelmiyordu? Kamerasal bir sıkıntım vardı zaten. Kameranın birkaç aparatı Almanya'dan dönerken uçakta kırıldı. Onların falan yenisini aldım. Ondan sonra bir de pek bu sıralar video çekme gibi bir hevesim yoktu açıkçası. Niye diye soracak olursanız motor değiştirmem gerekiyordu. Yani motoru zaten gözümden çıkartmıştım artık. Binesim de gelmiyordu motora. O yüzden aslında video çekemedim bir süre. Çok motora binme hevesim olmadığı için. Ama sıkıntı yok. Yeni motorumuzu aldık. Artık yani hevesli sürüyorum motoru, öyle söyleyeyim. Sürerken gerçekten çok keyif alıyorum. Aşırı zevk veriyor bana. Yani içindeki özellikler falan muhteşem ya. Bebek gibi. Çok iyi. İyi ki almış. Tavsiye ederim. Ha bir de yani bu makina arkadaşlar birçok motoru bozuyor. Öyle bir motor. Size öyle söyleyeyim. Yani gerçekten bozar. Gidiş olarak birçok motoru bozar. Felaket bir şey. Neyse hadi motora doğru birlikte yürüyelim ve size motoru göstereyim arkadaşlar. O beklediğiniz an hangi motoru aldım videosunun Beklenen anı şu anda geliyor. Şimdi size motorun birazcık sesini dinleteyim. Ondan sonra sürerken birazcık anlatacaklarım var. Sonra videoyu bitiririz. Daha güzel videolar gelir yani. Sıkıntı yok. Bu motor arkadaşlar debriyaja basmadan çalışmıyor. <laughs> Öyle bir özelliği var. O yüzden tek elimle debriyaja basacağım şimdi. Sesi feci felaket arkadaşlar. Çok güzel bir sesi var. Formula 1 gibi aynı. Size hızlıca özet geçeyim. Motor 130 beygir gücünde ortalama. Sallıyorum şu an rakamları. <laughs> İnanın hiç bakmadım. Ortalama 130 beygir civarında. Üzerindeki egzoz güç sağlıyor birazcık. Normalde 124 falan. Ağırlığı da 180-190 falan o kilolardadır diye düşünüyorum. Bana öyle hissettirdi çünkü. Dediğim gibi rakamlardan emin değilim ama ben anlatayım yine. Muhabbet olsun. Arkada Öhlins var. Öhlins gerçekten büyük bir fark yarattı. Hayatımda yeni bir sayfa açtı <laughs> yani benim için. Önlerde Showa amortisör var. Fren konusuna gelecek olursak frende aklınıza gelebilecek her şey Brembo arkadaşlar. Yani bu motordaki en sevdiğim özellik de bu zaten. Frene bir koyuyorsun abi, tamam mı? Zımba gibi yapıştırıyor seni yere. Yani felaket bir freni var. Yani Brembo başka bir şey. Onu da Brembo'lu bir motorunuz olduğu zaman anlarsınız. Çünkü ben böyle anladım. Sonuçlar bu şekilde arkadaşlar. Makine felaket duruyor. Lafı çok uzatmadan, havayı da karartmadan birazcık süreyim. Siz de motoru görün. Birazcık motor üstündeki hissiyatlarımızı paylaşalım, anlatalım. Yani kamera açısından bir emin olamadım ama çok da böyle yolu çekmek istemiyorum. Şu şekil iyidir diye düşünüyorum şu an. Hadi gidelim. Arkadaşlar motoru direkt hani Allah'a emanet moda alıyorum. Track modunda her şey kapalı. Track modunda süreceğiz motoru.
Bu motorla gazlaması çok keyifli arkadaşlar. Hani gazı açtım mı ben buradayım diyor yani. Şu sesi duyabiliyorsunuz değil mi? Bir bap diye bir ses yapıyor motor. O emiş gücü arkadaşlar. Yani o ses diyor ki hani yanıma yaklaşma kankam diyor. Toz olursun <laughs> diyor. Bop. Lastiklerimiz kötü. Ama motora sıfır lastik takacağız. Her şeyin bir vakti var. Sıfır lastiklerimizi böyle apaçı apaçı kullanmayacağız tabii ki de. Şu an üstündeki lastiğe çok önem vermediğim için yanlıyorum arkadaşlar. Yanlaması keyifli bir motorlu. Egzozumuz çok sesli değil. Yani abartı bir egzoz değil. Tam böyle nasıl anlatsam performans egzozu. Zaten bu egzozun asıl amacı motora güç, daha fazla güç sağlamak. Yani herhangi bir seste çok büyük bir değişikliği yok yani bu egzozun. Şurada bir yanlar mıyız? Yanlarız hocam. Asfalt çok kötü yalnız. Asfalt çok kötü, motor çok güçlü. <laughs> Öyle bir orantısızlık var. Ya şu kokpiti çok sevdim arkadaşlar. Felaket bir şey ya bu kokpit. Şu ekran birazcık böyle pist hissiyatı veriyor insana. Zaten motorun pist özellikleri de var. Yani zaten bu motorun motor bloğu Moto2 yarışlarında kullanılıyor arkadaşlar. Yani normalde aslında bu motor bir yarış motoru diyebiliriz. Safkan bir yarış motoru olmasa da hani cadde kullanımına da uygun, pist uygununa da uygun. Özellikle yani pist kullanımına <laughs> bence daha çok uygun bir motor. Motor 765 cc. Az önce söylememiş olabilirim ama motor 765 cc. İnsanlar gerçekten hani boyun koparan cinsten dedikleri bu olsa gerek. Bir de motor çok dengeli geldi. Yani denge olarak bence çok başarılı yapmışlar motoru. Ha bir de bir sevdiğim özellik daha, motorun kafası sabit arkadaşlar. Sadece gidon dönüyor yani. Far için şey var. Kafa demiri var. Far kafa demirine bağlı. Yani sağa sola dönerken farımız dönmüyor. Hep sabit kalıyor. Zaten anlamışsınızdır.
Hava karardığı için çok uzun bir video çekemeyeceğim. Çünkü kameranın performansı azalacak. O yüzden şöyle bir 10 dakikalık daha yolumuz var. Orada devam edeyim. Yani şurada bir frenleme yapayım. Yani duruyor abi, makine duruyor. Hani yol kötü, lastik kötü ama makine duruyor yani, sıkıntı yok. Baksana. Yani yapıştırıyor direkt. Yani lastik bitik olsun, asfalt bitik olsun önemli değil. Gerçekten senin durma ihtiyacını karşılıyor motor. Voci, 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 Senta. Sesine bayıldım ya. Bu motorun sesi bambaşka bir şey. Yani MT-09 gibi değil. Biraz daha böyle ses var yani motorda. Ciğerden gelen bir ses var motorda. O hoşuma gidiyor zaten. Bop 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 bop. Buralar birazcık polis bölgesi. O yüzden dikkat ediyorum. Ya dediğim gibi motorda mod vesaire var. Yani motor dolu, çok özellikli bir motor. Ayrıyetten gaz kolu da elektronik arkadaşlar motorun. İlk defa elektrik gaz kollu bir motorum oldu. Bu da değişik bir hissiyat. Gaz biraz geç geliyor gibi falan oluyor ama zamanla alışıyorsun buna da. Aslında geç gelmiyor. Ama işte dedim ya, elektrikli olduğu için hissiyatı birazcık farklı normal motorlara göre. Şuradan dönsek çıkarız biz. Aynen. Ya bir de motorun şöyle bir olayı var. Parçası çok pahalı. Servis muhabbetlerini zaten az çok biliyorsunuzdur. Pahalı. Parçası da pahalı. Servisi de pahalı. Birazcık özel bir motor aslında. Çok da gündelik kullanılacak bir motor mu deseniz değil. Her gün çıkıp süremem yani ben motoru şahsen. Birazcık dikkatli binmek lazım. Ya söyleyecek çok şeyim var ama işte bu video sığdığı kadar bir şeyler yapacağım. Daha sonrasında zaten anlatırız. Anlata anlata süreriz. Sıkıntı yok. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlara yazın. Ben de çok bilgi sahibi değilim ama bildiklerimi paylaşırım motor hakkında. Öğrendikçe de paylaşırız birbirimizi. Sıkıntı yok. Siz bir şeyler yazın. Yani görüşleriniz benim için değerli arkadaşlar. Evet. Yeni motor aldığım videosu bitmiş bulunmaktadır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ha, R6 duruyor. Bak almadım işte R6'yı. <laughs> Haydi görüşürüz.